Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hırkamızın son bölümünü yapacağız. Hırkamızı biz daha önceki videolarda bütün detaylarıyla anlattık. Bu videoda da size hırkamızın bulut ve çiçek yapımını göstereceğim arkadaşlar. Bulut için ben şöyle bir ip kullandım. Piyasada ana kuzusu diye geçiyor bu ipler. Benimki kiloluk bir ana kuzusu ipi olduğu için biraz daha ince arkadaşlar. Piyasada satılanlarla da örebilirsiniz. Bulutu ben böyle örmeyi tercih ettim. Tığ ile de örme yapılabilir ama bu şekliyle daha doğal durdu. Ee, böyle çiçeğimizin yapılışında birlikte çalışacağız. Hırkamızın son halini göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar şey e, biliyorsunuz açı çok dar olduğu için şöyle ikiye bükmek istiyorum şu şekilde. Bu hırkamızın şöyle yaka kısmı, biliyorsunuz V yaka çalışmıştık. İlmeklerini de hazır triko lastik görüntüsünde olması için iğne ile kapattım. Ee, üçüncü bölümde de bu işlemi beraber yaptık arkadaşlar sizinle. Şimdi şu şekilde ön duruşunu göstermek istiyorum. Şöyle. Ben e, düğme çalışmadım. Ben bu hırkayı gelin kızım için yapıyorum arkadaşlar. E, o düğme istemediği için ben düğme uygulamadım. İsterseniz siz düğme de koyabilirsiniz. Videoda da düğme deliklerini nasıl yapacağımızı beraber öğrendik. E, bu şekilde dikişlerimi tamamladım ben. Şimdi size şöyle yine de bir ölçü vermek istiyorum arkadaşlar. Ee, benim kolumun uzunluğu kol altından şu şekilde tuttuğumda arkadaşlar şöyle şuradan itibaren şöyle tutuyorum ve e, kol ucuna kadar elli üç santime denk geliyor arkadaşlar uzunluğu. Bu kol üstünden de şöyle elli altı, biliyorsunuz kolda dönüşler yaparak işlediğimiz için kol altı kol üstünden biraz daha küçük oluyor. Ee, bu omuz genişliğini vereyim arkadaşlar. Şu şekilde omuz genişliğimiz on sekiz santim oldu. Ve kol altından hırkamızın boyu da şöyle Ee, şöyle hırkamızın boyu kırk dokuz santim oldu arkadaşlar. Crop hırka isterseniz de şu şekilde otuz santim olacak şekilde çalışın. Kısa istiyorsanız, yoksa diğer taraflarının yapılışı tamamen aynı. Bir de şöyle arkasının genişliğini vermek istiyorum. Hani bu ölçüde yapacaksanız eğer ilmeklerinizi ona göre ayarlayın. Arka genişliğimizde arkadaşlar kırk üç santime denk geliyor. Hırkamızın bitmiş hali böyle. Şimdi şu şekilde ben hırkamı tutuyorum. Yani kameram daha fazla açıyı yakalayamıyor arkadaşlar. En yüksek böyle alabiliyor. Şimdi şöyle bulut yapacağımızda şu şekilde bulutumuzu hırkamıza yerleştiriyoruz ve dikiyoruz arkadaşlar. Bu da çiçeğimiz. Ben kendi renginde çalıştım. Siz istediğiniz renk çalışabilirsiniz. Şu şekilde de çiçeğimizi montajını istediğiniz şekilde serpiştirebilirsiniz. Bulutlarınızı da öyle istediğiniz şekilde yapıp serpiştirebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bulutu iki şiş kullanıyorum. dört numara bir örgü şişim var ve yirmi pardon on tane ilmek atıyorum. Şu şekilde on tane ilmek atarak başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi bu on tane ilmeğimizi şu şekilde ters örgü olarak örüyorum. Tamamını ters örgü örüyorum. Şimdi ön yüze geldi, geldik. Ön yüze geldik arkadaşlar. Ön yüzde de tamamını düz örgü olarak sıra başına kadar örüyorum. Yapmamız gereken işlem tamamen böyle. Ön yüzde düz, arka yüzde ters örgü olarak örüyoruz ve bir gittim, bir geldim, iki sıra ördüm. Şimdi bir sıra daha gidip geleceğim. Toplamda beş sıra ördükten sonra tekrardan birlikte olacağız arkadaşlar. Siz de şu anda iki sıra ördük. iki sıra daha örelim. Tekrar beraber olacağız. Evet arkadaşlar, şimdi dört sıra ördükten sonra hemen bu yandan beş tane ilmek takıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi bu beş ilmeği taktıktan sonra tekrar bu taktığımız ilmekleri örüyoruz. Tersinde olduğumuz için ters örgü olarak örüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyorum. Daha doğal ve hoş bir görüntüsü oluyor arkadaşlar bu iple yaptığınızda, tavsiye ederim. Şimdi bu aradaki ilmeklerimi örerek diğer başa kadar ilerliyorum. Diğer başa geldiğim zaman aynı şekilde burada da beş tane ilmeğimi takıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört ve beş. Yine hemen örmeye başlıyorum. Bu şekilde tekrar o beş tane ilmeğimi örüyorum arkadaşlar. Sıra başına kadar bütün ilmeklerimizi örelim. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi örüyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar bundan sonra bir dört sıra düz örüyoruz. Gidiş gelişler yaparak daha sonra tekrardan şu kısma geleceğiz. Arkadaşlar beş sıra düz kısmımı ördüm. Şimdi tekrar buradan beş tane ilmek arttırmıştım. O beş tane ilmeği kesiyorum. Şu şekilde bulutumun ince yüzlerini oluşturuyorum. Tekrar arada kalan ilmekleri sıra başına kadar düz bir şekilde örüyoruz. Diğer tarafa geçtiğimizde öbür taraftaki ilmeğimizi de keseceğiz arkadaşlar. Düz örüyorum. Şu şekilde bakın. Şimdi arkaya dönüyorum. Buradan da beş tane ilmeğimi kesiyorum. Şöyle.
bir, iki, üç, dört ve beş. Bu arada kalan ilmeklerimi yine tekrardan dört sıra daha öreceğim. Bulutumuzun bu kısmını yapmış olacağız. Şimdi böyle iki başını yaptık. Bura içinde tekrar dört sıra örelim, gelelim. Arkadaşlar burada da ördüm dört sıra. Şimdi buradaki ilmeklerimizi de kapatarak bulutumuzu bitiriyoruz. Bu şekilde kapatıyoruz tamamını. Ee, bulutumuzu istediğimiz sayıda yapabiliriz. Ben size söylediğim gibi bu hırkada herhangi bir bulut veya çiçek çalışması uygulamayacağım için e, burada montajını yapmayacağım arkadaşlar. E, bunu beyaz bir iple kenarını şöyle dikerken de hafif şekiller, şöyle yuvarlak şekiller vererek dikerseniz daha güzel durur. Zaten biliyorsunuz bu ip çok esnek, her şekil alıyor. Bakın daha hoş bir doğal bir bulut görüntüsü elde ettik. Şimdi çiçeğimizi çalışalım. Çiçeğimizin yapımı çok basit arkadaşlar. Bunun montajını hırkanın üzerinde size göstereceğim. Siz de kendiniz o şekilde çalışırsınız. İlk etapta göbeğini yapıyoruz. Şu şekilde. Kırmızı ip kullandım göbeği için. Bu çiçekleri siz kendi istediğiniz renk tercih edebilirsiniz. İpiniz çok ince ise iki kat yapabilirsiniz iplerinizi. Şimdi şöyle bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Tığımın başına doluyorum. Şuradan sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincire batıyorum. Tekrar bu ilmeği uzatıyorum. Tekrar doluyorum. İki kere batıyorum. Tekrar doluyorum. Üçüncü kere batıyorum. Tekrar doluyorum. dört. Tekrar doluyorum ve beş. beş defa batmış oldum arkadaşlar. Şimdi şu zincire kadar ilmeklerimi çekiyorum. Bu zincir kalıyor. Daha sonra üçünü beraber alıyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir çekiyorum.
Şu en dipteki ilk battığım yere tığımı batırıyorum. Şu şekilde ilmek kaydırma yapıyorum ve bitiriyorum arkadaşlar. Ee, pardon arkadaşlar, şöyle şuradaki zinciri bağlamıyoruz. Şu şekilde biraz uzun ip bırakarak kesiyoruz. Şöyle bir dört parmak falan bırakalım. Şu şekilde kesiyoruz. Bu çiçeğimizin göbeği olacak arkadaşlar. Şöyle tam ortasına şöyle yerleştireceğimiz kısım. Şimdi e, aynı işlemi yaparak çiçeğimizi de çalışıyorum. Hırkamın e, kendi renginde çalıştım. E, isterseniz siz de bu şekilde çalışabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle. Evet, şimdi ilk etapta altı tane zincir çekiyorum. Bu ilk e, zincirimi saymıyorum. Bu bağlantı zincirim. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve hemen bu ilk baştaki zincirime batıyorum ve ilmek kaydırma yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Pardon, iki tane zincir çekiyorum. Tığımın başına doluyorum. Tekrar batıyorum. Üçünü beraber topluyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tığımın başına doluyorum. Tekrar üçünü topluyorum. Bir zincir, tekrar yine üçünü topluyorum. bir, iki, üç tane oldu arkadaşlar. beş tane bu şekilde yapmam gerekiyor. Aralarında da altı tane yuva oluşabilmesi için. Şimdi arkadaşlar şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane yaptım. Yine bir tane zincirimi çektim. Şu ilk yaptığım yuvanın içine batıyorum. Şuraya ilmek kaydırma. Tekrar bir, iki, üç tane zincir çektim, doladım. Şimdi burayı bir doluyorum. iki doladım. üç doladım. dört doladım ve beş. Benim ipimin kalınlığına göre beş tane dolgu yetiyor. Eğer ince ipler kullanıyorsanız on tane doldurun arkadaşlar. Tekrar topluyorum. bir, iki ve üç zincir çekiyorum. Yine aynı battığım yere şu şekilde batarak ilmek kaydırma yapıyorum. Tekrar yine bir, iki, üç zincir çekiyorum.
Hemen yandaki boşluğun içini tekrar dolduruyorum. bir doladım, iki doladım, üç doladım, dört doladım ve beş. Şöyle arkadaşlar topluyorum. Şu zincirimiz vardı ya, onu almıyorum içine. Bu şekil topladıktan sonra üçünü beraber alıyorum. Sonra üç tane zincirimi çekiyorum ve yine buraya ilmek kaydırma. Şu şekilde. Yine üç zincir. Tekrar yine yandaki gözü dolduruyorum. üç, dört, beş. Ben beş tane doldurdum. Benim ipimin kalınlığına göre beş tane dolgu yeterli oldu arkadaşlar. Şimdi aynı sistemde ben yapmaya devam ediyorum. üç zincir, dola, yandaki boşluğa bir, iki, üç, dört ve beş. Hemen alıyorum. Bu kalıyor. Hepsini topluyorum. bir, iki, üç. dört tane yaprağımız oldu. Şimdi tekrar dolduruyorum yine hemen yandaki gözü bir, iki, üç, dört, beş. Topladım. bir, iki, üç. Tekrar yine dolduruyorum. Tekrar zincir. En son yaprağımı yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört ve beş. Topladım. üç zincir. Tekrar yine batıyorum ve bitiriyorum arkadaşlar. Şu şekilde bir zincir çekelim ve şöyle e, biraz uzun ip bırakarak bitiriyoruz. Şimdi bu buradaki, bakın bu düğüm burada kalıyor. Bunu hemen bu yaprağın altından batarak arka tarafa çekiyorum. Şu şekilde toplamda şöyle temiz olabilmesi için. Şimdi bu çiçeği nasıl hırkamıza yerleştireceğiz onu görelim.
Evet arkadaşlar, şu şekilde bakın. Çiçeğimi hırkama yerleştiriyorum. İlk etapta mesela ben şurayı te- tercih ettim. Buraya yerleştirmek istiyorum. İlk etapta şu e, arkadan tığıma batarak şuradaki iplerimi dışarıya alıyorum. Hırkamın arka tarafına şu şekilde aldım. Daha sonra ilk etapta şu göbeği birleştireceğiz arkadaşlar. Şu yapraklarımızın, doldurduğumuz yapraklarımızın şu dibindeki boşluklara batıp bir geriye çıkarttım ipimi. Tekrar şimdi bu yaprağın dibinden batmıştım. Diğerini, diğer ucunu da şu yaprağın içinden geçiriyorum. Şöyle alıyorum. Diğer ucunu da diğer yaprağın içinden çıkartıyorum. Şöyle geriye çeviriyorum. Bakın burada iki tane böyle oluştu. Şu şekilde bağlıyorum. Sıkıca bağlamanız gerekiyor. Ben bunu geri çıkaracağım için çok sık yapmıyorum arkadaşlar. Şöyle bağladım. Ve artık bu yap, bu çiçeğiniz buradan düşmez. Bakın bu şekilde. Eğer çok daha sağlam olmasını istiyorsanız kendi renginde bir iple şu yaprakların ucundan hırkanıza dikebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben size onun da yapılışını kısaca anlatmak istiyorum. Hemen bir yün iğnesi bulayım şuradan. Evet. Şöyle ipimizi taktığımız taktık arkadaşlar. Şöyle. Bazen böyle sade bu şekil tutturmayı e, beğenmedikleri için ben şöyle size göstereyim. Şöyle taktınız ipinizi. Şuradaki, bakın şunun ucundaki boşluktan çıkıyoruz. Tekrar yine aynı yere batıyoruz. Şöyle, yani buraya batmıştım arkadaşlar. Hemen onun yanına batıyorum ve diğer yaprağın altındaki boşluktan çıkartıyorum. Bakın şu şekilde. Hiç belli olmuyor. Sonra yine şu yaprağın ucundaki boşluğa batıyorum. Yine bu çıktığım yerden hemen şöyle yanına batarak diğer yaprağın ucundan çıkıyorum. Bu şekilde bakın yaprağımızı sabitlemiş olduk şu şekilde. Şöyle çektirin biraz da bakın. Bu şekilde sabitleyebilirsiniz isterseniz. Ee, bütün yaprak çiçeklerinizi nereye takmak istiyorsanız arkadaşlar oraya sabitleyin. Şimdi ben dediğim gibi bunu e, takmayacağım için sabitlemiyorum. Bu şekilde bırakıyorum.
Ee, şimdi arkadaşlar bu e, hırkamız için bize benim bu ipimle, kiloluk ip benim ipim. Bu iple bana beş yüz gram ip gitti ve yeterli oldu. Ee, hazır iplerden de zannedersem altı yüz gramdan çıkar arkadaşlar. Çünkü çok büyük bir hırka değil. S beden ve medium iki bedene olacak şekilde çalıştık. Medium ve S beden. Ee, sizin de hırkalarınızın bitmiş halini görmek isterim. Instagram sayfamda paylaşırsanız çok sevinirim. Nergiz Kater Instagram sayfamda paylaşırsanız memnun olurum. Ee, şimdilik hepinize kolay gelsin. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, şimdilik hoşça kalın.